Ay, moving silent though. Ay, what? I'm moving silent though. Yeah. Ay.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mate kanalından Dicle.
Arkadaşlar, ben Mate kanalından Fevo. Bugün sizlere ne anlatacağız? Wild Rift ne işe yarar? Neden Wild Rift oynamalıyız?
Wild Rift ile Mobile Legends'ın arasındaki en büyük farklar.
Aslında Wild Rift ile diğer MOBA'ların, mobil MOBA'ların arasındaki farklar olacak.
Aynen.
Biliyorum, Wild Rift biraz daha kapsamlı bir oyun. LoL'ün daha mobile aktarılmış versiyonu.
Sözünü kesiyorum. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. E, Fevo'nun sekiz yıllık bir LoL geçmişi var ve kendisi çok çok iyi bir oyuncu. E, ben de LoL'ü takip ediyorum.
Eyvallah.
Videoları izliyorum. Fakat oynamıyorum arkadaşlar. Ama üç seneden beri Mobile Legends oynuyorum. E, ondan ötürü e, Arena of, e, Arena of Valor oynuyorum. Heroes Arena oynadım. Bu tür oyunlar, yani bu tür benzer oyunlarını oynadım ama Mobile Legends'a daha çok bir tutuldum. Şimdi şöyle bir şey olacak. E, ben kendi hakkımda merak ettiklerimi Fevo'ya soracağım. Fevo'nun da görüşünü alacağım. Yani bir nevi e, bana benzeyen oyuncuların görüşünü cevaben Fevo'dan alacağız. Evet Fevzi.
Sor birader, ne istiyorsan sor.
Şimdi
Arkadaşlar, ben Wild Rift'i oynamadım. Kapalı betasına girmeye çalıştım fakat ben de oynamadım.
geç kaldığın için oynayamadım.
Evet ama LoL ve Wild Rift arasında çok bir farklılık olduğunu düşünmüyorum.
Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim sana. Wild Rift ile Mobile Legends'ın arasındaki en büyük fark ne olur?
En büyük en büyük fark grafikler, takım oyunları ve ben ormancının işlevi diye düşünüyorum şahsen.
Yani şöyle, Mobile Legends'da ormancı tabiri yok diyebilirim.
Evet, Mobile Mobile Legends'ta ormancı tabiri yok.
Ama
Yani diğer oyunlarda var, Arena of Valor'da falan var. Ama Mobile Legends'ta insanlar daha çok Mobile Legends oynadığı için özellikle ülkemizde
peki bir şey soracağım. Şimdi Riot Game neden Wild Rift gibi saçma hero'lar yapmıyor? Yani bilmiyorum bu soru nasıl oldu fakat mesela Jafit, Jafit birebir de kesecek hero yok.
Wild Rift oynuyor.
Link duvardan duvara nasıl bir hero yani?
Ya Riot Games hero'ları yaparken daha çok da takım oyunlarına yönelik olsun, oyuncuların istediklerine yönelik olsun ve hikayeye yönelik hero'lar yapıyor.
Hani çok saçma.
Yani hero bir hero çıkacakken oyunun kendi hikayesi var. Hikayesinden hero'lar geliyor. Ne bileyim, mesela şu an Yone geldi oyuna. Yone kim? Yasuo vardır. Belki bilirsiniz yani. Yasuo'yu bilmeyen yok.
Aynen.
Zaten Türkiye serverının gözdesi Yasuo.
sekiz yüz K Yasuo.
Yasuo'nun abisi geldi mesela, Yone.
Genellikle bu şekilde oluyor. Dengelemeli, dengelemeler oluyor. Elbet yani insanlar sev, sevmediği hero'lar var tabii.
Ya
LoL'de de var.
kanka bir dakika bir dakika.
Fakat ama diğer MOBA'lar gibi değil. Diğer MOBA'larda berbat hero'lar oluyor. Yani her bakımdan güçlü. Koridorda güçlü. Ne bileyim.
Bir de koridor dedin, aklıma şu geldi.
Global görevlerde güçlü.
Ee, Mobile Legends'da biliyorsun A D C'ler alt lane'e gider ama Wild Rift'le Wild Rift'te A D C'ler her zaman aynı lane'de.
Evet.
Yani böyle bir şey olacak Mobile Legends oyuncuları Allah için. Lütfen arkadaşlar, A D C'ler red benim demeyin.
Ya Red'i Red'i A D C alacak mı? Alacak tabii alacak.
Ama oyun başı
Ama evet orta oyunda alacak. Mid lane maviyi alacak mı? Alacak. Dediğim gibi ama orta oyunda alır. Yani level birde gidip ben maviyi keseceğim gelmeyin gibi taktiklerle birader oyunu bok etmeyin.
bir şey
Koridorlarda top lane top lane'de oynayacak. Ormancılar kapışacak ve bot lane'de iki tane. İki kişi olacak yani. Support ve A D C. Mid'de bir tane daha support olmayacak. Bunu bilin öncelikle. Ormancınız kesinlikle olacak. Yani illa tank alayım da ben işte tanklar her zaman yener diye bir kaide yok bu oyunda. Oyunu supportlar da gayet güzel taşıyabilecek nitelikte. Gördüğünüz gibi zaten A D C ve support yan yana oynuyor.
A D C.
Hani işte bu zaman diyebiliyorsunuz A D C farkı, support farkı bilmem ne.
Aynen. İşte ormanların benim en çok hoşuma giden şey ejderlerin olması, baronun olması.
Evet.
E, hani onlardan da bir söz eder misin? Hani e, hangi ejder ne işe yarıyor?
Ejderler farklı nitelikte olan ejderler olacak. Okyanus ejderi, bulut ejderi, alev ejderi ve dağ ejderi dediğimiz dört farklı tipte ejder var. Hepsinin güçleri farklı, hepsi farklı özellikler veriyor sana. Ve bunların elder diye tabir ettiğimiz daha büyük olan, yani en büyük ve en güçlü olan ejder tipi var. O ejderi aldığınızda size farklı bonuslar veriyor. Yakma etkileri olsun, hasar arttırmalar olsun. Bulut ejderinin elder'ı ise mesela size bekleme süresinde azalmalar veriyor. Alev ejderininkiler güçlendirmeler verir size. Zaten oyunda da göreceksiniz otuz bir Ağustos'ta oyun büyük ihtimal aktif olacak.
Evet, bizim görüşümüz o arkadaşlar. Peki bir şey soracağım sana. Şimdi <clears throat> biz Mobile Legends oyuncuları olarak hani kanser oluyoruz abi. Adam çok fitliyor, adam Layla alıyor. Yani adam meta hero'su almıyor veya işte ne bileyim istediği hero'yu almadığı için fitliyor. A F K kalan oluyor. Ve oyun gerçekten bunun için katı kuralları yok yani. Bir M kredi puanı düşüyor. Yani altın sanırım o da yeni eklendi. Bölünüyormuş. Öyle bir şey duydum ben. Ama kredi puanı düşüyor. Adam iki maç atıp yine kredi puanını yükseltiyor. Bu Wild Rift'te öyle olur mu? Ve hani e, mobil e, League of Legends nasıldı? Pardon, konuşamadım burada.
Va şimdi LoL'e LoL'ü baz alırsak zaten üçüncü dakikada Sur verme olayı, yani surrender verme olayı LoL'den gelme Mobile Legends'a. A F K olursa üçüncü dakikada sur verebiliyordun falan. İnsanlar fidlemeyi güzel seviyorlar yani genel bizim insanımızın var zaten onda, yani kaldıramıyorlar. Küfürler olsun, bilmem neler olsun, seviyorlar küfür etmeyi, fidlemeyi falan. Trollemeyi diyelim biz buna. Bu oyunu trollediğin zaman yirmi dakika cezası yiyebilirsin. yirmi dakika beş oyun yirmi dakika cezası yiyebilirsin ki bu ölüm gibi bir şey yani.
yirmi dakika böyle şey of çok güzel bir şey.
yirmi dakika lobide o oyunu beklemen lazım. Eğer oyundan çıkarsan yirmi dakikan aktifleşmiyor. Yani bir daha bekliyorsun. Diyelim on dokuzuncu dakikaya kadar bekledin. Oyuna giremedin. Bir daha bekliyorsun kardeşim. Küfür ettin. Küfür banlı, chat banın var. Mesajlaşamazsın insanlarla. Çok büyük küfürler ettin. Dine, ırki değerlere falan. Ban var. Direkt banlanıyorsun. Yani burada insanların oyununu zehir etmek demek sizin gelecekteki kendi hesabınızı zehir etmek anlamında.
Şöyle bir şey söyleyebilirim. O zaman mesela şimdi Riot Games daha çok böyle oyuncularını memnun etme çabası var onda. Hani böyle oyun bozanlık istemiyor. Mobile Legends gibi değil. Mobile Legends gibi böyle para kaynaklı çalışmıyor diyebiliriz.
Evet. Hero'larda kostümlerinde bir güçlendirme de yok. Yani baktığınız zaman bir hero'nun kostümünü aldığınız zaman size artı sekiz bonuslar, artı yüz canlar falan verilmiyor.
Ay mesela. Ben bu arada söyleyeyim, o Kimi'nin yeni çıktığı kostüm abi da artı sekizden daha fazla vuruyor. Abi hero vuruyor yani ya. Böyle bir şey yok yani ya.
Tabii öyle öyle hurafeler var tabii oyunda. Yani ben de bu oyunu oynuyorum. Var.
Cidden var abi.
Var abi var.
Arkadaşlar bakın gerçekten var yani. Bir deneyin yani şu Kimi'nin yeni çıkan kostümünü bir de normal bir kostüm deneyin abi ya. Vallahi adam çok vuruyor abi. Hayır amblemi de sorduk adama. Benim amblem daha güçlü.
Ve benim en beğendiğim tarafı Wild Rift'in şey olacak. Seçtiğin koridora gideceksin. MOBA'larda nasıldır? Mobil MOBA'larda. Rastgeledir. Yani gelirsin dersin ki ben orman oynayacağım, mid oynayacağım ya da carry oynayacağım. İnsanlar salar salmaz. Salar, salarlarsa oynarsın, salmazlarsa belki sinirlenirsin. Fidleme durumun olur. Bunda öyle değil kardeşim. Eğer support rolünü seçtiysen support rolüne gidersin. Mid lane'i seçersen mid'e gidersin. Solo, A D C sana kalmış. Bu büyük ihtimal şu an gördüğünüz normal seçim ekranı. Dereceli ra- rank sistemi değil, normal bir seçim ekranı.
Pasifler.
Büyüleriniz böyle olacak. Flash'ınız var, çarpınız var. Bu oyunda saflaştırma diye bir büyü yok. Saflaştırma arındır olarak geçer. Arındır büyüsünü direktman eşyalardan alacaksınız. Saflaştırma büyüsünü eşyalardan satın alacaksınız.
Şöyle bir şey mesela ben merak ediyorum oyunda. Dereceli abi. Mobile Legends'da abi bence yani dereceye göre atmıyor abi. Seviyesine göre atmıyor rank maçta. Ama Wild Rift'te öyle olur mu acaba? Mesela herkes kendi dengine göre. Abi ben mis atıyorum Mistik yüz puanım gece saat dörtte gittiğim girdiğim için Mistik yedi yüz puan benim karşıma geliyor.
A-
Dengim değil abi o adam. Öyle bir şey olur mu bunda?
Lig eşleştirme sistemleri oyuncu sayısına göre belirlenir.
Ben
Şöyle diyeyim ben sana. Eğer aktif oyuncu sayı... Mesela ben LoL'den örnek vereyim. Wild Rift'ten değil de LoL'den örnek vereyim. Aynı skala zaten. Wild Rift'le LoL. Diyelim sen yüksek, en yüksek elo'dasın. Challenger, Master o civarlardasın. Challenger, Master gibi elo'larda yüz iki yüz tane oyuncu bulunur. Böyle çok süper bir karmaşıklık yoktur orada. Orada da sana elmas oyuncular atabilir. O oyunun insan skalasına bakıyor yani. Kaç tane insan var bu oyunu oynayan. Şimdi baktığında zaman Mobile Legends'a gece üçte girdiğini farz et. Gece üçte mesela aktif olan bin oyuncu var.
Epik atıyor abi Mistik'e.
bin oyuncunun diyelim yüz tanesi mistik. Sana sürekli aynı tipleri atabilir. Senin kazanmanı sürekli isteyebilir. Ya da senin kazanmanı hiç istemez. Sana güzel tipler atmaz yani. Çok değişik insanlar epik de gelebilir, efsane de gelebilir. O tamamen dediğim gibi oyunun oynayan sayısına bağlı ki biz Wild Rift'i çok oynayan olacağını düşünüyoruz. Yani hatta LoL oynayanların çoğu MOBA oynayan MOBA oyuncuların da yüzde seksen beşi falan diye düşünüyoruz yani.
Aynen.
Bayağı karı bir milyon kişiye belki ulaşabilir yani.
Abi yani ulaşır fakat herkes ne bileyim böyle direkt böyle aynı verimi alır mı bilmiyorum. Çünkü oyun mekanik yani Mobile Legends gibi değil.
Herkes aynı He,
Şimdi ben kendim abi daha önce oynamadım ama izliyorum. Sürekli ben izliyorum yani e-spor maçlarını kaçırmam. Sürekli izliyorum. Yani hangi çoğu hero'yu tanıyorum, şampiyonu tanıyorum. Mesela sen bana bir örnek ver abi. Ben yeni başlayacağım Wild Rift'te. İndi hangi hero'dan başlamalıyım? Hangi hero'dan başlamamalıyım? Kendimi geliştirmek için.
anladım. Arkadaşlar oyunun sağ tık diye tabir ettiğimiz bazı hero'ları var. İlk başta onlarla başlama sizin için daha güzel olur. Yani bütün hero'ları oynayarak bir oyunu öğrenemezsiniz. dört beş tane hero ile başlayın. Oyunu öğrendiğiniz zaman arttırırsınız. Ashe var. Gördünüz.
Şu an.
Garen var. Master Yi, Nasus. Böyle hero'lar sizin için ilk başlayanlar için gayet güzel. Jinx olsun. Zor olmayan hero'lar. Ama böyle Zed olsun, Yasuo olsun. Böyle hero'lar biraz karmaşıktır. Yani siz başladığınız zaman hero'dan zevk almayabilirsiniz. Aslında çok güzel bir olan hero'yu bilinçaltınıza berbat olarak işlersiniz ve oynamaktan zevk almazsınız yani. İlk başladığınız zaman bu hero'lardan kaçının.
Aynen. Arkadaşlar videomuzun hemen hemen sonuna geldik diyebiliriz. Benim aklımda başka bir soru kalmadı. Yani ben merak ettiklerimi sordum. Belki siz de merak etmişsinizdir bunları. Ee, bu kanal yeni bir kanal arkadaşlar. Ee, güzel şeyler yapmayı planlıyoruz. Arkamızda gerçekten bizi destekleyen dostlarımız var, arkadaşlarımız var. Çok iyi yerlere geleceğimizi düşünüyoruz. Ee, sadece bir oyun kanalı değil arkadaşlar. Yeri geldi mi yani mizah çok olacak kanalda. Çok eğleneceğiz. Gerçekten farklı farklı oyun videoları çekeceğiz. Ama şu an kanal teması Wild Rift'e dayalı olacak. Mobile Legends videolarımız da var arkadaşlar. Onları da çekeceğiz ara ara. Yani ama dediğim gibi biz Wild Rift'te daha çok böyle bir özlem beslediğimiz için Wild Rift olacak arkadaşlar. Çok oynayacağız. Çünkü kendimize gerçekten bir yerlere gelmeye çalışacağız. Ee, bu kanal aslında üç kişiden oluşuyor. Bir tane arkadaşımız o şu an müsait olmadığı için videoda bulunmuyor. Sinan, ona selam söylüyoruz. Fevzi, senin bir, bir, bir...
Si- Sinan'ı buradan Sinan'ı buradan kula- kucak dolusu öpücüklerimi yolluyorum tabii. Şimdi bu bu kanalda bütün fantastik şeyleri deneyeceğiz. Wild Rift olsun, mobil oyunlar olsun, bilgisayar oyunları olsun. Her türlü güzel şeyler olacak. Sohbet, muhabbet zaten ya bizim sohbetimizi sevmeyen yok. Yalan söylemeyeyim ben şimdi. Hani ego falan filan demeyin. Samimi bir insanımdır ben. Oyunlarda olsun, normal hayatımda olsun gayet samimi hareketler yaparım yani. Oynayışıma da güveniyorum yani. Ben dediği gibi Dicle'nin de ben sekiz senemi verdim bu oyuna. Aslında başka türlü düşüncelerimiz vardı ama Wild Rift geldiğini öğrenince tabii duramadık biz de.
Evet.
Wild Rift çıktığı zaman direkt başlayacağız yani.
Bir dakika şunu da söyleyeyim ya arkadaşlar, şimdi şöyle şeyler de planlıyoruz.
Direkt.
Ee, yani yarın öbür gün hani bir kitlemiz olduğunda hani gerçekten size önem vermeyi düşünüyoruz. Beraber gruplar kuracağız. WhatsApp grubu, beraber maç atacağız. Beraber hani Discord'da oda oluşturup muhabbet edeceğiz arkadaşlar. Yani çok güzel şeyler planlıyoruz. Yani sizin gibi değerli dostları da kazanmak istiyoruz. Yardımınız dokunur. Bizim yardımımız size dokunur. Yani bunu unutmayın. Dediğim gibi ben artık son diyeceğim bu. Sen de video çok uzadı.
Arkadaşlar oyunu cidden öğrenmek istiyorsanız ve öğrenirken de eğlenmek istiyorsanız bu kanalı takip etmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi açın, aboneniz olun, beğenmeyi unutmuyorsunuz zaten. Beğeniler, abone olmalar bizim için çok önemli biliyorsunuz. Eğer kardeşim sen diyorsan ki ben Wild Rift'i ciddi oynayacağım ama bir bok bilmiyorum. Beni izliyorsun. Ben sana tepeden tırnağa bu oyunu öğretiyorum.
Bu oyuna rahat dört sıfır önde başlıyorsun. Bak üç değil, iki değil, dört kardeşim.
iki değil, bir değil.
dört sıfır önde başlıyorsun. Biz üç kişiyiz zaten. Her birinden dört sıfırlık bir skor aldığını düşünsen on iki sıfır önde başlıyorsun canım benim. Abartmıyorum ya sana. Çok eğleneceksin ya. Neyse dediğim gibi beğenmeyi unutmuyorsun. Bak beğeniyorsun. Tamam mı? Arkadaşlara diyorsun ki bak böyle böyle bir kanal var. Kardeşim takip edin. Takip ediyorsunuz. otuz bir Ağustos'ta hepinizi bekliyorum buraya. otuz bir Ağustos'ta size on numara bir video çekeceğim.
Bu arada arkadaşlar ben Fevo'yu çok tembihledim. İlk video diye hani fazla bir makara yapmasın diye ama tutamadı en son kendini.
Babacım tutamıyorsun. <laughs>
Hepinize iyi günler diler. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.
Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.